Merhaba arkadaşlar, bugün Şişko Wilson'un ne yaptığına bakacağız. Wilson çok hızlı. Bakacağız derken inceleyeceğiz. Wilson'un deli hareketleri. Biraz player'da oynayayım. Wilson, neden bu kadar sinirlisin? Bug yapayım derken Wilson'a yem olduk. Az bir şey hile. Map'i incelemeye başlıyoruz. Bak ya, zemin olmayan yere ev koymuşlar, yemeyiz bunları. Vay be, Hello Neighbor Alpha ikide mezarlık olduğunu yeni öğreniyorum. Bu evi hatırlayan oldular buraya. Evin içi de böyle. Allah'ım, gören de ilk defa Hello Neighbor oynadığımı sanacak, göl olduğunu da yeni öğrendim. Bizim evin üst katında girilmeyen bir yer vardı, şimdi de oraya bakıyoruz. Burayı aslında oyuna ekleyebilirlerdi ama üşenmişler. Burada siyah bir portal var deyince Exit'a ışınlıyor herhalde.
Aha, Exit'a geldik galiba. Vay be, Exit bu kadar büyük müydü? Normalde bu kapıya değince oyun bitiyor. Lan burası bu kadar büyük müydü, bizim haberimiz yok. Neyse benden bu kadar, son bir kere player'ı görün, intro gelsin, görüşürüz.
Merhaba, ben Şişko Wilson. Hoşça kal ya da burada kal. Burası senin rahatça gezebileceğin bir ev değil.